Merhaba arkadaşlar. Bebekleri aldık, dışarıda geziyoruz. Şimdi ne kadarlık oldular? on dört gün olan var, on üç gün olan var, on iki gün olan var. Burada <coughs> üç tane küçük, dört küçük yumurta vardı. Biri dölsüz çıkmıştı. Üçü döllü çıkım aldık. Biri de kaç gramdı acaba ya? Onun şeyini bakmam lazım acaba. Ne, onu yazdım mıydı ki? Şeye de kuluçka yerleşime koymamışım üçüncü gruptakileri de. Öyle olunca tam bilemedim. Bir yerde belki bulurum. İşte bir tanesi e, şu ortada kalmış. E, lan ezdiniz mi adamı? O en küçük kalmış. Şimdi şu yine küçük ama öyle çok küçük değil. Bir tane daha şu arkadaki, yani şu dördüncü sıradaki aynı şekilde biraz küçük. Ee, normalde içeride bakıyordum arkadaşlar şey olarak. Öyle olunca kutuyu açıp günü, gündüzleri camdan güneş falan giriyordu. Sıkıntı olmuyordu. Ee, ahıra alınca biraz sıkıntı yaşadık. Ne gibi sıkıntı yaşadık? İlk olarak tabii çok soğuk ahır, güneş de düzgün almadığı için içerisi. Ee, bir de ne o infrared'in şeyi sadece alt kısmı ısıtıyor. Tamamen her yerini ısıtmıyordu. Üstünü de kartonla kapatmıştım o kasa gibi şeyin. Hatırlıyorsunuz ilk başta da hatta üşümüşlerdi, ilk koyduğum yer soğuk gelmişti de. Orada da tabii dışkıları bunların çok asitlik olunca hatta son dönemde artık suları dökmeye başladılar üstüne üstüne çıkıp içinde taş olmasına rağmen iyice asidik ortam, amonyak ortamı oluştu. Birazcık ne var? C R'de olmuşlar hafiften. Yani sonra nane yağlı, kekik yağlı, işte elma sirkeli falan sularıyla şey yaptım. Ee, doğal. Lan ne oldu sana lan? Niye gelmiyorsun? Şşt. Evlat gel bakayım. Sıkıntı mı var senin? Küçük ufaklık gel. Gel bakayım. Gel bak, herkes burada. Kameralara bakıyorlar. Evet, hepsi hazır sıraya girdiler. Şimdi neyse. C R'de kısmen hafif atlattık. Yani o şeyi yeri de değiştirdikten sonra, büyütme kümesini aldıktan sonra o sorun gitti. Naneli kekik yağlı sudan sonra. Heh, geliyormuş. Gel. E buradalar. Gel bakayım. Bıdık bıdık. Ufak, ufaklığı niye bırakıyorsunuz geliyorsunuz? He? Niye ilgilenmiyorsunuz çocuklar? Ne biçim kardeşinize sahip çıkmıyorsunuz lan? He? Eşek sıpaları. Gaz evlatları. Gaz kafalılar.
<coughs> Evet, bir öyle sorun yaşadık. Sonra e, güneş ışığının olmamasının bir diğer bir şeyi de kanibalizm, yamyamlık hastalığı dediğimiz duruma e, şahit olduk, yaşadık. Normalde şu ana kadar hiç öyle hafiften sırtını şey yaparlardı ama full cıbıldak yaptıkları olmamıştı. Öncelikle G otuz altılara lan dediler, ulan zenciler, ulan zenciler dediler, saldırdılar. İki tane G otuz altının gördüğünüz gibi sırtları tamamen çıplak. Ha, şu arada nereden kaynadı? O da arada kaynamış, karanlıkta görememişler. Onu da zenci sanmışlar herhalde. <laughs> Ama çıkıyor bakın tüyleri. Ee, böyle bir sıkıntı oldu. <clears throat> Onun için de iki üç gündür hava iyi. Ee, şimdi güneş gitti gerçi ama bir anlık. Güneşe çıkarıyorum. En azından bu güneş ihtiyaçlarını karşılasınlar. Aslında bunlara D vitamini de D üç de damlatıyoruz sularını ama yetmedi demek ki. Yani güneş illa doğal şeyler olacak. Hani darlık yok. Kümesin hani dar olması, yoğun olması, stres, sıcaklık desek böyle bir aşırı sıcaklık da yok yani. Hani içeride yanıyorlar da şey yapsınlar desem. Ondan iyi tüy yeme başladı desek. Çok sıcaklık da çünkü tüy yeme hastalığına sebep oluyor yamyamlık. Yani bunun en büyük nedeni benim tahminim, benim şeyler için bu güneş görmemeleri, karanlık kalması. O nedenle de inşallah ee, ya ahırı, ahırdaki inekleri yazlık kısmı aldığımız zaman bir aya kadar alırız herhalde. Civciv büyütme yerini o ahırı yapacağım. Orayı düzenleyip en azından onun iki tarafını pencereler şey güneş görüyor. Tepesinde de ee, ne o? Plastik şeffaf şey var. O da o taraftan da aydınlık oluyor. Gerekirse soba bile kurabilirim. Civciv sayısına bağlı olmakla birlikte. Hani hafiften de sobayla da takviye yapıp böyle bir durum olabilir. He, yani başka ne? Vitamin, vitamin sularında var mı? Var. Zaten polivit çocuk şurubu falan işte D, D, D üçtür şeydir. Onlar var. Bir de arkadaşlar hafiften tuz takviyesi tavsiye ediyorlar bu yamyamlığa karşı. Ee, bu üç dört gündür e, lapa şeklinde veriyorum yemleri. Daha iyi oldu. En azından hem daha güzel yiyorlar hem de zayi olmuyor. Dökme şeyleri yok. Gerçi hoş kafa sallayınca yine her yere dökerler de yine biraz dökülüyor. Ne oluyor lan? Ana babalar bağırıyor. Ee, peynir suyuyla yapıyorum. Peynir altı suyu. Ee, o yönden de yani probiyotik açısından da vitamin açısından da kalsiyum açısından da çok zengin olmuş oldu. Zaten şurada da peynir suyu e, içecek olarak verdim. Buraya dışarıda peynir suyu veriyorum. İçerideki suları dediğim gibi nane yağı, kekik yağı, e, kekik ekstratı, sonra elma sirkesi, limon, zeytinyağı falan filan sonra karışım var.
Onu veriyoruz. Evet, motordan mı korktunuz lan? Durum bu. Yani çok şükür bir sıkıntı yok. Pazara götürecektim. Daha doğrusu dün götürdüm. Ee, hafta içi de bir yerde küçük de olsa oluyordu, kuruluyordu pazar. Tavuktur şeyler bir şeyler getiriyorlar. Oraya götüreyim diye satarım, satarım belki demiştim. Onda da hiç kurulmamış, kimse yok. Sonra dedim normal pazara götüreyim. Pazarın başına bir yere koyarım. Ee, yer bakayım diye giderken yağmur başladı. Aldık geldik evlatları. Galiba bu hafta sonu pazar açılıyor mu ne? Böyle bir şey, bizim mahallenin cumartesiydi normalde. İşte kapalı hafta sonu yasak varken perşembe alınmıştı. İnternette cumartesi perşembe değil artık pazar cumartesi yapılacak diye yazıyordu. Ama valilik sayfasında pazarlarla ilgili karar göremedim. Neyse, bugün pazara gitmeyeceğim artık toplamaya. Cuma günü gideceğim inşallah. Cuma öğrenirim. Varsa pazar günü götürürüz. Ee, şimdi kuluçka makinesinde de bugün, dün, dün de hatta çıkım sepetine gelmesi gereken dokuz tane kaz, üç tane ördek var yumurta ama ee, şu an hiçbir hareket yok. Yumurtalarda şeylerde bir kırılma çatlak olmadığı için yine çıkım sepetine koymadım. En azından çatlak başladıktan sonra koyayım diye. Bir de şeyden korkuyorum. Şöyle bir şey yaşadım. Bir gün ne diyeyim artık on iki on üç saat üst havalandırma, işte yumurtaları çıkardığım zaman nem haşırı düşüyor ya. Hani onu düşmesin diye üst tarafındaki havalandırmayı kapatıyordum. Yani bir şey koyup plastikle. Sen git kapattığın şeyi unut. Bir tek diğer havalandırma, alttan kalan havalandırma açık kalmış. Yani son anda durduk yere adamları oksijensizlikten de öldürür müyüm diye de açıkçası yani endişe etmedim değil ama inşallah bir şey yoktur. İşte bugün tekrar soğutma, ıslatma işlemi için çıkardığım zaman çatlama var mı yok mu? Veyahut da ne o? Hareket var mı yok mu? Kontrol ederim. Yani sonuçta şu aşamaya gelmiş bir şey. Artık ee, kabukları delmek için girişimde bulunmaya başlamaları lazım. yirmi sekizinci gün kazlar için. yirmi sekiz tabii. Ördeklere yirmi altı oldu herhalde. Durum bu arkadaşlar. Yani yamyamlıkla da tanıştık. Neyse, Allah'tan hemen tüyler toparladı maşallah. Öyle çok bir şey yapmadı. Ee, yani Süt dişlerini döküyorlar gibi bir şey. <laughs> Siyahlar. Ha bir de e, bu G otuz beş, G otuz altı Fransız kazlarının üretim yapan şirketin web sayfasına denk geldim. Birisi bir Facebook'ta paylaşmış. Firmayı da öğrenmiş olduk. Oradan işte Google Translate'e girdiğimde G otuz altıların arkadaşlar karaciğeri için beslendiğini öğrendim. Yani kara, e, iyi karaciğer kilosu yapıyormuş. Karaciğerlere iyi ağırlık yapıyormuş. G otuz beşler de hızlı kilo alıyor diyor. Ticari olarak baktıkları zaman, yani ekstansif değil, dışarı salma değil, e, full e, besiye çektikleri zaman çok kısa sürede dört beş kilolara geliyor. Yani bayağı da kısa, hatta iki iki ay falan, iki iki buçuk ayda o kesim ağırlığına getiriyorlar. E, hatta bir niyetim var. Tabi normalde kaz civcivleri için bizim tavuk yemleri uygun değil. Kaz yemi işi yapmak lazım aslında ama bunların bünyeleri çünkü farklı, e, bağırsak sistemi. Ama etlik yem alıp üç beş artık neyse onları özel bir şeye çekip ayrı bir kümeste, yani bir, bir ya da iki G otuz altı, hem onu da görmüş oldum. iki G otuz altı, üç G otuz beş neyse ya da iki iki. Ee, özel besiye çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hem dar alanda fazla hareket etmeyecekler. Ee, tabii önce bunu yapabilmem için şunların, büyük kazların kümesini değiştirmem lazım. Bunların yerini halledince inşallah bu artık yapalım bir an önce de. Ondan sonra bunu bir deneme yapmak istiyorum. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız kısa sürede etliklerde. Kilo alımı nasıl olacak? Tabii normalde bunlara çok yüksek proteini vermek civcivken daha kemik gelişimi olmadan et gelişimi olunca hem taşıyamama durumu olabiliyormuş. Artı melek kanat hastalığı dediğimiz bir durum oluyor. Damızlıklar için uygun değil. Kanatlar sarkıyor. O nedenle de düşük proteinli yemler tavsiye ediliyor. Evet. Durum bu arkadaşlar. Bizim civcivlerimizin son hali böyle. Hayvanlar yamyamların saldırısına uğradı. Değil mi lan yamyamlar? Kendi kardeşlerinin tüylerini yiyen adam yamyamlar. Umarım. Ha bir de şu e, bunlar artık iki haftadan sonra böyle hafiften gündüzleri şeyde çok sıcak ısıtıcı ihtiyaçları olmuyor. Güneş görüyorsa aslında hem böyle birbirlerine girmeden de rahatlıkla. Şu an hava kaç derece? Kaç bir yerlerde var mı bakayım telefonda? Ee, hava sıcaklığı yazıyorsa. Yazıyor mu? Ha, on bir dereceymiş. Bak on bir derecede bile böyle bir üşüme durumları yok. Tabii güneş olması lazım. Güneş gidince insan biz bile üşüyor.
İyi yani. Ee, tabii geceleri biraz yakmak lazım. Geceleri şey olabilir. Durum bu arkadaşlar. Civcivlerle ilgili bilgiler bunlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz de sağ alt köşede çıkan abone ol butonuna tıklayarak destek amaçlı kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.